Evet, hoş geldiniz diyelim efendim.
Hoş bulduk. Hay- hayırlı olsuna geldik.
Nasılsınız?
Yavuz abi artık butik işine de girdi. Artık bilmiyorum. Artık ona butik Yavuz değil. <laughs>
Artık buradan mı <laughs> alışverişler olacak?
Yaptık, yaptık bir alışveriş yaptık.
Butik Yavuz'a. Size göre bir şey yok da belki Buse
Tanıdık kişi olacak mı?
Yok, aldım aldım, Buse'yi aldım.
Hanım'a göre.
Yenge seçti, bir tane bir kombin yaptı.
İn- indirim olacak mı? İndirim konuştunuz mu abi?
Yok, bugün açılış olduğu için bugün bindirim var. <laughs> Bugün indirim yok.
İndirim. <laughs>
Bugün indirim yok. Bugün hayırlı olsun. Hani şans parası olur ya, böyle şey parası.
Evet.
Bugün öyle bir şey yapacağız.
Çok güzel, iyi yapmışsınız.
Evet, bugün inşallah kiramızı çıkaracağız. <laughs>
Peki siz neler yapıyorsunuz?
Fazla şans olur.
Hem program devam ediyor hem konserler.
Aynen, programdan geldim.
Yoğun bir süreç sizin için de.
Çok şükür. Güzel gidiyor. İşte bir iki yeni şarkı var. Stüdyoda eee, benim okumamı bekleyen iki üç tane şarkı var. Biraz hastaydım. Eee, çok şükür şimdi atlattık. Hafta sonu işte konserler vardı. Biraz yoğun geçti. Eee, yeni yıla inşallah yeni şarkılarla. Ama yeni yıldan önce de var. Güzel bir iki tane türkü var, şarkı var. Böyle şey bir şekilde geçiyor işte.
Peki Yavuz Bey e, eşi şey dedi. Kıyafetleri ben seçiyorum ama dedi çok dokundurmuyor. Biraz daha genç, casual şeyler giymesini istiyorum dedi. Buse Hanım çok müdahale eder misin kıyafetlere?
Bana mı?
Evet.
Yok, biz hiç ikimiz de birbirimize müdahale etmiyoruz. Çünkü ikimiz de birbirimizin kıyafetlerini beğenmiyoruz. <laughs>
Ortak bir noktada buluşamayacağımız için diyorsunuz.
Yok, kes, kesinlikle yok.
Bıraktınız mı?
Yani hani e, son yüzyılın en uyumsuz giyinen çiftleri falan olabiliriz yani. Hiç hiç öyle bir şey yok.
Yani o birbirinize hediye aldığınızda kıyafet asla o zaman.
O bana karışmıyor, ben de ona karışmıyorum. Ben hiç kıyafet hediye almıyorum. Ben ona direkt I B A N'la para atıyorum. <laughs> O kendi alıyor.
Daha pratik oldu.
Açıklamayı hediye
Çünkü Buse'de şey var. Öyle bir değiştirme hastalığı var.
Hı hı.
Yani ona kim hediye alırsa mutlaka değiştirir.
Beğense de değiştirir.
Ya telefon alıyor, on günde değiştiriyor. Araba alıyor, üç haftada bir rengini değiştiriyor. Yani arabanın rengini değiştiriyor yani, öyle düşün. O değiştirme hastalığı var onda.
Halbuki kendi almış.
Ha?
Halbuki kendi beğenip almış yani bakınca.
Kendi beğenip alıyor, kaplatıyor habire işte. Bir gün yeşile kaplatıyor, bir gün kahverengiye kaplatıyor, bir gün griye kaplatıyor. Maalesef öyle bir şey var.
Peki siz e, Buse Hanım özelinde beğenmiyor, beğenmiyorum dediniz ya. Siz neleri beğenmiyorsunuz? Buse Hanım özelinde kadınlarda diyelim genel olarak.
Kadınlarda mı? Ya ben alışverişten nefret ediyorum.
Ha, kıyafet olarak beğenmiyorum dediniz ya, o yüzden merak ettim.
Ha, kıyafet mi? Yani hanım hanımcık, üsturuplu. <laughs> Anladın mı? Az önce konuştuk ya. Yani çok böyle cömert değil de ee, daha böyle üsturuplu kıyafetler beğeniyorum yani.
Peki
O sizde neyi beğenmiyor?
He?
O sizde neyi beğenmiyor kıyafet?
O beğenmiyor. Pantolon giyiyorum, altına bir ayakkabı giyiyorum, o ayakkabı oldu mu? Ayakkabı giyiyorum, üstüne pantolon giyiyorum, o pantolon oldu mu?
Sizin peki bir erkeğe yakıştıramadığınız ya da ben giymem dediğiniz özellikle bir şey var mı? Bir erkek bunu giymez dediğiniz.
özellikle son dönemde erkeklerin sahne kıyafeti çok konuşuyor. Transparan giyinmeleri.
Çok acayip değil mi? Kadınların sahne kıyafetlerini konuşurken erkeklerin sahne kıyafetine geldik. Yani bu bence zaten bu acayip.
Senan Akçıl'ın da bir açıklaması vardı. Adam gibi giyinmeli falan.
Ya adam gibi değil yani, erkek erkek gibi, kadın kadın gibi. Tabii ki giymesi lazım. O ayrı bir şey de. Erkeğe de transparan da olmuyor yani.
Olmaz değil mi?
Yani olmaz.
Göz zevki açısından da kötü. Yani
Ya göz, göz zevkiyle alakalı bir şey değil yani. Erkeğe yakışan bir şey değil transparan.
yakışan bir şey.
Evet orası sahne. Evet kimse onu özel hayatında kimse giymiyor öyle şeyler ama e, sonuçta e, az önce de söyledim. Bir sanatçı istese de istemese de örnek oluyor dinleyicilerine. Giyimiyle de örnek oluyor, e, sanatıyla da örnek oluyor, oturuşu kalkışıyla da örnek oluyor. O yüzden biz de dünyaya iş yapan sanatçılar değiliz. Hani e, biz sadece Türkiye'ye iş yapıyoruz. Gerçekçi olalım. E, madem Türkiye'ye iş yapıyorsun, o zaman buranın belli kriterleri var. Ona göre giyinmek zorundasın.
Sadece sahne şov olarak da hani değerlendirip e, bunu savunanlar tırnak içinde hani bu böyle savunuyorlar ya.
Sahnede mesela
Bu, bu şekilde savunulması sizce ne kadar doğru? Burası sahne alanı, şov yerimiz gibi düşünmesi.
İşte az önce onu söyledim. Tabii ki şov alanı, isteyen istediğini giysin. Herkes özgür. Ama bu eğer tekrar edecek e, ve örnek olacak duruma gelirse o zaman orada tehlike başlıyor işte.
çünkü sahnede hem etek giyip oje sürüp de sahneye çıkan o sanatçılar da var. Siz örnek veriyorum öyle birine denk geldiğinizde ekranlarda ilk tepkiniz ne oluyor sizin? Şimdi isim vermeyeyim örnek, örnek verip de.
Abi bak söylüyorum. Kimsenin ne yaptığı beni ilgilendirmiyor. Kimsenin özel hayatı da beni ilgilendirmiyor. Ama ee, dediğim gibi örnek olacak duruma gelirse, bu sık sık tekrarlanan bir şey olursa ee, o zaman işte tehlike oluyor. Ee, bu konuda da zaten biz değil, ee, herhalde gerekli merciler zaten devreye giriyor yani. Benim bir şey dememe lüzum yok.
Peki efendim. Alanınızda başarılı bir sanatçısınız ama ticaretle aranız nasıl? Şimdi burayı görünce <laughs>
Çok kötü. Ben ticarette ne yaptıysam battım.
acı tecrübeler var.
Ne yaptıysam yani.
En son dönerci <laughs> vardı bu Nişantaşı'nda. Evet, dönerci en son.
Dönerci evet, onu da batırdık çok şükür.
Ne yaparsanız batmazsınız acaba? Düşündünüz mü?
Ticaret yapmayarak.
Yok, bizim işimiz bak, bir sanatçının ticarete girmesine hiç sıcak bakmıyorum. Bunu başaranlar var.
Aslında
Nasıl başarıyorlar bilmiyorum. Çok az bunu başaran var. Ee, ama biz çıkacağız sahneye, paramızı alacağız, ineceğiz. O parayla işte ya gayrimenkul yapacaksın ya işte o parayı biriktireceksin. Bir şekilde öyle değerlendirecek. Yok sanatçının, ah yok, matematik bizde yok.
Çünkü acı tecrübeler olduğu için sizin de olduğundan dolayı soruyorum. Hani yakın zamanda var mı bir teklifle size gelen veya ne bileyim aklınıza yatan ya yok sen girme dediğin oluyor mu?
Hayatta ticaret yapmam. Hayatta ticaret yapmam. Yok. Al sat. <laughs> Ticaret hayatta yapmam, hiçbir sanatçıya da önermem.
<laughs>
Ne yaptıysam yani bak bugüne kadar ne yaptıysam, neyin ticaretini yaptıysam hepsinde battım yani.
Yavuz Bey önerdiniz mi?
neden ama hepsi de yani çok güzel bir istikrar değil o.
E, olmuyor çünkü biz biz çünkü yani başka kafalarda insanlarız. Yani o o hesap kitap, matematik, çalışanların parası, osu busu bilmem nesi, ne alındı, ne verildi, bunlar yok bizde yani.
Hesap kitap değil yani.
Zarar diyorsunuz.
He?
<laughs> Günün sonunda zarar.
Günün sonunda zarar, kesin zarar.
Evet.
Çok çabuk kandırılıyoruz bu konuda.
<laughs>
Peki. Teşekkür ediyoruz o
Çok
Peki, teşekkür ederiz.
zaman. Sağ olun.
teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
Alişan Bey gitmeden ben de bir fotoğraf rica edeceğim şöyle.
Tabii ki.